Görümce.
Heh, hayırlı olsun gelininiz.
Sağ ol.
Eve galiba hizmetçi gibisinden mi geliyor?
Kim? Bu mu? Üçüncü gelin bu. Öldü, güçlü oluyor. Üç.
Üç mü? İ- İş yaptırıyor musunuz gelinlere?
Üçüncü bu. E yapmayacaklar mı evin işini?
Yapmaz yapmaz be, sana ne aa?
Bir derneğiyle anam yaptırıyor. <laughs>
Allah yardımcın olsun gelin hanım. Evde seni iş bekliyor. Biliyor muydun iş yapacağını? Ne iş yaptıracaksınız?
Koyunlar dolu. Koyun...
Kaç tane? <laughs>
Güzel bile var. Koyuna bakacak, sığırlara bakacak.
Maşallah. yüz elli koyuna tek başına mı bakacaksın?
Ya üç oğlan, üç de gelin altı oldular.
Bölüştükleri zaman böyle otuzar koyun.
Hı. Bölüşsünler neyle ben evde gelinim.